Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben kardeşiniz Ferdullah Yılmaz. İki gün önce Van Tuşba Yüksek Güvenlikli Cezaevinden tahliye oldum. Yaklaşık altı ay kadar bir süre içerisinde cezaevinde kaldım. Bu süre içerisinde ben ve benimle beraber olan oda arkadaşlarımın maruz kaldığımız zulümleri anlatmak istiyorum. Bunun başında e, su geliyor. Bizim su hakkımızı bize vermiyorlardı. Suyumuzu kesiyorlardı çoğu zaman. Hatta öyle zamanlar oluyorlar, oluyordu ki abdest alacak imkanımız olmuyordu. Sırf suyumuzu kestiklerinden dolayı. Ee, biz bunun için o kadar e, dilekçe yazmamıza rağmen, kendilerine bunu bildirmemize rağmen buna duyarsız kalıyorlardı. İkinci bir diğer husus ise yemek hakkımız. Yemek istihkakımızı tam vermiyorlardı. Hep kısıtlıyorlardı bizlere. Mesela üç kişiysek üç kişilik yemek vereceği yerde bize bir kişilik yemek veriyorlardı. Sonra yine hakeza e, cezaevinin kurumun aktivitelerinden bizi yoksun bırakıyorlardı. Spora çıkarmıyorlardı. Farklı farklı aktivitelere çıkarmıyorlardı. Biz bunları dile getirdiğimiz zaman, kendilerine ifade ettiğimiz zaman bize zulmediyorlar, bize bağırıyorlardı, bize sövüyorlardı, bize küfrediyorlardı. Hatta bana sırf ben bunları dile getirdiğimden dolayı bana e, şey yaptılar, tutanak tuttular, e, hücre cezası verdiler bana sırf niye ki bunları dile getirdim diye. Yine hakeza en önemli husus, en önemli olan hususlardan bir tanesi de sağlık. Resmen yani orada bayılıyorduk, yere düşüyorduk, bizi yine revire çıkarmıyorlardı. Revire çıkardıkları zaman da ilaçlarımızı bize vermiyorlardı. Yazılan ilaçlarımızı bize getirmedi. Biz ilaçlarımızı istediğimiz vakit geliyorlardı, bizleri tehdit ediyorlardı. Mesela ben de Ahmet Yıldız'ı bu hususta çok tehdit ettiler. Bakın akıllı olun, yoksa ayağınızı denk alın, burada kimseniz yok, böyle böyle yaparız size gibisinden bizi birçok kez tehdit ediyorlardı. En sonki yaşadığım olayı anlatmak istiyorum. En sonki yaşadığım olay da Murat Dayan ki belki biliyorsunuzdur ki kendisi daha önce de Antep cezaevinde yattı ve Antep cezaevinde kendisi zulme maruz kaldı. Antep cezaevinde. Van'da Van Yüksek Güvenlikli Cezaevinde yine kendisiyle beraberdik. Murat Dayan ile beraber en son ben tahliye olmadan önce yirmi otuz tane gardiyan tarafından zulme maruz kaldık, darbe maruz kaldık ve benle Murat Dayan'ı yere yatırdılar. Üzerimize girdiler joplarla, tekmelerle, botlarla kafamıza kafamıza basarak benle Murat Dayan'ı dövdüler. Bunun sonucunda Murat Dayan'ın burnu kırıldı ve benim ağzım yüzüm dağıldı, kanlar içerisinde kaldı ve biz kendilerine Allah'tan korkun, ben çıktığım zaman kendim için, ben çıktığım zaman sizleri şikayet edeceğiz farklı farklı yerlere dediğimiz zaman bize pişkin pişkin gidin istediğiniz yere şikayet edin. Gidin elinizden geleni ardınıza koymayın. Sanki onlara hiçbir şey olmayacakmış gibi bir tavır içerisindeydiler. Bu rahatlık içerisindeydiler. Yani bunca zulüm yapıyorlar ve o zulümlerin yanlarına kar kalacağını zannediyorlar.
Ee, ben çıktıktan sonra Ahmet Yıldız adlı arkadaşım telefon görüşüne çıkıyor benden sonra. Ve hanımına şu sözleri ifade ediyor. Diyor ki Ferdullah Yılmaz'a söyle, bize en son yapılan zulümden daha çok zulüm yapılıyor. Daha da çok şiddetlendi bu zulümler. Allah için yardımcı olun. Allah için bunu gündem edin. Allah için gündem ederek insanlara bunu duyurarak bize yardım edin diye hanımına bu tür e, ifadelerde bulunmuş. Ben bu ses kaydımda bu zulümleri kısa bir şekilde ifade ettim. Tafsilatına inmedim. Sadece kısa bir şekilde ifade ettim. Benim bunu ifade etmemin gayesi sizlerden isteğim şudur ki Allah için ama Allah için kardeşlerinize yapılan bu zulme sessiz kalmayın. Bir olun. Allah için kardeşlerinize yapılan bu se- zulme sessiz kalmayın. Ve son olarak da şunu eklemek istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da onun sıkıntısını giderir. Siz bir bu Müslümanın bu Müslümanların zulme sessiz kalmayarak, zulme baş kaldırarak, ses çıkararak, sessiz kalmayarak sıkıntısını giderilmesine vesile olursanız umulur ki Allah Azze ve Celle de sizlerin sıkıntısını giderir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine buyuruyor ki mazlumun bedduasından sakının. Çünkü niye? Mazlum ile Allah arasında perde yoktur. Vallahi kardeşleriniz gece dualarınıza kendilerine yardımcı olan insanlara bol bol dua ediyorlar. Allah'ın onları mükafatlandırması için, Allah'ın onların sıkıntılarını gidermesi için bol bol dualar ediyorlar. Yine şunu ifade etmek istiyorum. Ben kendimden de biliyorum ki, ki zaten iki gün önce tahliye oldum. Bu hususta hakeza şu an zulme maruz kalan kardeşlerimize yardımcı olan insanlar için kardeşlerimiz. Yine hakeza ben de oradayken bol bol hayır dualarında bulunuyorduk. Umulur ki siz bu zulme sessiz kalmayıp kardeşlerinize yardımcı olursunuz. Kardeşlerinizin hayır dualarının muhatabı olursunuz. Yani bunları ifade etmek istedim. Gerçekten bize çok zulmettiler. Bize çok ağır ağır sözler